Milyonla eve para mı getirmek oluyor?
Aç mısın?
Para mı on beş milyon girmekle para mı oluyor? Ben çocuğumun mamasını alamıyorum.
Sen erkek yap, ben seni do- doyururum hayatım.
Çocuğumun mamasını alamıyorum ben.
Ya Yılmaz.
Konuşuyorsun.
Yılmaz.
Efendim abi.
Sen cidden üç tane kız çocuğun var. Üçüne de Fenerbahçeli erkek futbolcuların adını mı koydun?
Abi ne yapayım? Fener aşkı hiçbir yerde şey olur mu?
Oğlum iyi de bu çocuklar ileride büyüyecekler, okula gidecekler. Ya bir tanesini Rüştü diye çağıracaklar. Diğerini Serkan diye çağıracaklar. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Onun hiçbir şey umurunda değil ki, sadece futbol çocuk, futbol çocuk.
<laughs> Oğlum ne gülüyor? Ciddi söylüyorum lan.
<laughs> Yalçın abi.
He.
Yerimde duramıyorum abi, heyecanlıyım. İnşallah Allah bir tane daha erkek çocuk gönderse diyorum.
Tabii ben de öyle düşünüyordum.
Yalçın abi, eşimi seviyorum.
He. Ya seviyorsun da.
Ona, onu kimseye değişmem, kurban olurum ona.
İyi de oğlum durmadan çocuk istiyor musun? Ya
Ayaklarında paspas olurum onun.
Yılmaz.
Efendim.
Oğlum senin biraz tahtada eksiklik var mı diyorsun? Rüyama Aziz Yıldırım girdi, Aziz Baba girdi, Aziz Dede girdi, bana takım kur dedi, altyapıya çocuk yap dedi. Ciddi misin sen?
A abicim rüya bu.
Ee?
İşte rüyama geliyor. Diyor ki e, çocukların erkek olursa yetiştir, futbolcu yetiştir, getir bana ver canım dedi.
He? Canım dedi sana.
Evet rüyamda.
He? Aziz abi sana canım dedi.
Sen hayal kurmaya devam et. Hayal kurmaya devam et sen.
Belki hayallerim gerçek olacak Yalçın abi.
Hayallerle, ümitlerle kapılmaya, yaşamaya devam et sen. Yok oğlum, yok.
Yılmaz.
Yok, yok anneciğim, yok anneciğim, yok
Yılmaz.
Efendim abi.
anneciğim.
Oğlum karına niye cevap vermiyorsun? Kadıncağız diyor ki hayal kurmayı bırak da diyor, bize bak diyor.
Ben bakarım abi, Allah büyük. Delikanlı adam eşine bakar.